İneklerle beraber çekecekler aslında.
Onlar da çıkıyor. Yaklaştırıyorum böyle. Seninle de konuşuruz, şöyle döneyim de. Alaattin abi.
Ben de ineklerle.
Ya millet hevesleniyor böyle işlere artık. Köye dönme hareketleri falan da başladı. Hatta geçen bir milyon mu ne istersin yarışmasında bir tane kızcağız ben köyden ayrılmak istemiyordum diyor. Buradan işte şu kadar para alırsam diyor, projemi gerçekleştireceğim. Ondan sonra millet diyor gelecekler diyor, yine sağacaklar diyor, sütünü alıp gidecekler mesela.
Doğru söylüyor.
Bu şekilde bir proje yapacağım diyor.
Doğru. Doğru söylüyor.
Bir de bahçe ekeceğim diyor. Ondan sonra o bahçeden de e, salatalıktır, domatesini alıp gidecekler. Böyle ikisini bir arada yapacağım diyor.
Yapamaz.
E, işte öyle bir ama güzel bir şey yani.
Hayvancılığıyla çiftçilik bir arada olmaz. Yapamaz. Ya hayvancılık yapacak ya çiftçilik. İkisini birden yapamam.
Alaattin abi kaç senedir yapıyorsun bu işi?
yirmi beş senedir.
yirmi beş senedir. Babandan ayrıldın, değil mi?
Yok şey babamdan ayrıldım seksen altıda doksan beşte aldım bunu devlet desteğiyle.
Öyle mi? He.
Devletten gördüm ben ne gördüysem.
doksan beşte kredi aldın.
Kredi çektim. Yani verdiler. Onu şey sene sekiz ondan aldım. Ondan devam ettirdim.
Doğru doğru, o zaman azdı. Ondan önce ne iş yapıyordun abi?
Çiftçiydim. Normal kırk elli koyunum vardı.
Çiftçiydin.
Tamam, başka bir şey yok.
Tarla falan da pek yoktu.
Tarlada bekliyordu.
Bunlar sementa mı oluyor?
He, sen
Sementaların şeysi az olur derler. Sütü az olur derler. Sen etçilik mi yapıyorsun, sütten mi kazanıyorsun?
o o yedirmeye o yedirmeye bağlı. O lafın kötüsü.
Öyle mi?
Tabii. Yedirirsen alın, yedirmezsen hiçbir hayvandan alamam.
Hmm. yirmi beş senedir bu işten kazanıyorum diyorsun. Allah çok versin.
He, bundan geçiniyorum ben. Ben çoluğu çocuğu bundan okuttum.
Kaç çocuk vardı abi?
Dört.
Maşallah. Allah hayırlı ömürler versin. Hepsi oğlan herhalde.
Abi. He.
Hepsi oğlan. Ben Feridun'u biliyorum burada şimdi yanında herhalde.
Ferdim işte çiftçilik yapıyor burada.
Hepsi evlendi. Diğerleri neredeler?
İkisi, biri Avrupa'da, biri polis. Antep'te polis.
Biri Avrupa'da, biri polis. Ee, Feridun burada, diğeri?
İkisi, ya o da küçük daha sanat okuluna gidiyor.
Ha şu küçük. He, tamam tamam.
Sanat okuluna gidiyor.
Adı neydi onun?
Fer, İbrahim.
İbrahim. Onu unutmuştum, doğru söylüyorum.
Gitmesin inekler de. Baksana bunu sapı yiyorlar hayvanlar.
Ne kadar süt veriyorlar abi?
Biraz içini.
Mevsime göre değişiyordur da.
Şimdi buzaladığı ilk ağızlarda otuz kiloya yakın süt verir.
Genellikle bahar mı buzağlar bunlar?
Genelde baharın buzalar.
O zaman otlar da çok oluyor herhalde.
Hepsi de iki aya kadar. O bakıma bağlı işte değil mi?
otuz kilo mu dedik?
otuz kilo süt.
Maşallah çok iyi otuz veriyorsa.
İlk ağızda. Bir iki ay böyle bir şey işte.
Ee, iki ay falan.
Ondan sonra yavaş yavaş çekilmeye başlar. Buzağı karnı aldı mıydı?
Her sene buzağlıyor mu bunlar?
Buzalıyor. Eğer bakarsan buzağlar, buzağlamazsan yoksa mesela.
Kısır olanlar ne yapıyorsun? Şey diyorum, tutuyor mu, satıyor mu?
Satıyorum. Ya ihtiyacım olursa satıyorum.
Ya
Kesime veriyorum, satıyorum.
her türlü olur diyorsun.
He.
Ama genellikle buzağlıyorlar.
He. Damızlık benimki.
Ee,
Ben bir şeyden düşer. Yem vermezsek.
karnı doyuramıyor diyorsun.
Tabii. Bu aldadır.
Besilli görünüyor, güzel görünüyor hayvanlar maşallah.
Güzel görünüyor da şuraları da yaydım. Diyor mu akşam sabah yem döküyorum.
Yani karınları tok belli.
Günlük dört torba yani üç torba dört torba gider.
Kaç tane var abi? Sormak ayıp olmaz.
Evdekine kırk, evdekine kırk üç tane. kırk tane kırk üç tane.
Maşallah. Kaç tane sağlıyor?
on tane mi on beş tane sağlıyor.
Azmış sağlanlar ya.
Çünkü o birilerinin şey, ihtiyacını karşılıyor.
Ee, ondan sağladıkları diğerleri masrafını karşılıyor.
He.
Ondan da yavrusu olacak.
He. Onun da yavrusunu, irkağını satan, dişisini, iyisini seçen bırakın. He.
Bunların hamilelik dönemi kaç ay abi?
Damızlık. dokuz ay dokuz gün, dokuz ay yirmi gün.
Yok ya, insan gibi. Bilmiyordum ha.
On aya bilen olur.
Bunların da şey oluyor mu? İkiz falan olan. Koyunlarda, keçilerde çok oluyor da.
Oluyor. Oluyor. O kısmet. Allah'ın kısmeti.
Öyle mi? Pek duymuyorum da ineklerde.
Benim oluyor da itmenin bir işi oldu da ondan belli bir aralık olmadı. Şu Ahmet var ya.
Halep keçisi diyorlar.
Halep Saren keçisi mi var?
Tanıdığım birilerinde var.
O da var.
İki tane keçi bir ineğin verdiğini neredeyse veriyor.
Yok.
Gördüm ben, bizim orada var. Şeyleri, göğüsleri yere değiyor neredeyse.
O,
Bez bağlıyorlar. Bir de ikiz ikiz çok şey diyor.
o ikisi doğru.
Doğuruyor.
Ama sale, sale bir şey, şey süt oranı yalandır.
Tekeler de şu bayağı büyük oluyor. Halep. Öyle mi? Hadi üç tanesi olsun.
beş kilodan on kilo verir en fazla bir şey.
beş ya da on kilo. beş, beş, on kilo arası verir diyorsunuz.
beş beş. He, akşam sabah.
Ha.
Yani iki öğün.
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, dört tane sanca bir tane ineğinkini verir diyorsun.
He.
Doğru. Ama onlar da işte ikiz doğuruyor. Bir de e, daha az yer herhalde. Masrafı az olur. Her şeyi yiyorlar.
E, aynısını yer.
Yani şu söğütleri falan dallarını kessek.
Aynısını yer. Aynısı. Bunlar değil. Bir de aspirin bundan yapıyorlar biliyor musun?
Aspir mi?
Aspirin aspirin hap.
Aspirini söğütten yapıyorlar mesela.
İşte onun için bu şeylerde bu, bu hayvanlar değil.
Biz koyun kuzu yayarken şeyi çok beslerdik de bu söğütleri falan keserdik dallarından.
Bak lan geri döndüler lan. Gel! Ho ho ho! Geçen de buraya Daha istemez.
Onlar daha şey diyorsun öyle mi? Masrafı mı zor mu? Onlar niye yok burada? Niye üretilmiyor?
Onu ben beslemediğim için bilemiyorum yani.
Ee, bilemiyorsun.
De o hayvanlar bunlardan nazik olur. Keçinin şeysi besi.
Nasıl bir dönemdeyiz? İyiye mi gidiyoruz Alaaddiin abi?
Kötüye gidiyor.
Köyümüzün durumu ne?
İnsan olaraktan kötüye gidiyor.
Ya insanlık olarak kötüye gidiyor. Niye bunu söyledin abi?
Tabii. Aa belli. İki komşu birbirine vardı, tatlı sohbet etmiyor. Dedikodu yapıyor.
Eski yardımlaşma
Hiç yok. O ne diyorlardı eski şeyde?
bayramlarda
Komşu birbirinin işini görecek.
yardım, imece, imece.
Ne ne diyorsun bitti. Ben anladım kazma var.
Şimdi birbirlerinin ayaklarının altını kazıyorlar.
Ne?
Yardımlaşma yok. Herkes birbirine küs. Nereden geliyor bu? Önce insanların ihtiyaçları birbirine daha fazlaydı. Mecbur mu kalıyorlardı? Şimdi herkesin parası pulu çoğaldı.
O zaman, o zaman sevgi saygı vardı.
At arabası var. Ondan mı?
Sevgi saygı vardı, yardımlaşma da vardı. Çoğu zaman para yaşattılar. Para ne ki maddiyat. Bir yönden iyi bir şey değil yani.
Eskiden okuma yazma daha azdı ama insanlar daha iyiydi.
Az tabii.
Şimdi okuma yazma oranı arttı.
Bitti.
Ee, biz herkes lise mezunu neredeyse. Çoğu fakülte mezunu oldu.
O, o boş.
Ama insanlık kalmadı diyorsun.
Hiç kalmadı.
Sebep?
Menfaat, maddiyat.
Maddiyat değil mi? Materyalist zihniyet insanları bu hale getirdi demek ki.
Ya.
Son olarak ne demek istiyorsun abi?
Ne diyeyim, Allah'a şükür diyeceksin. Herkes bildiği işi yapsın diyeceksin.
He, herkes bildiği en güzeli. Bildiği iş yapacak değil mi?
Tabii.
Doğru söylüyor. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne de başarı gösteriyor, onunla yapsın.